Zorlu mücadele ilk yarısı 4-1 biten Sihirli Ayaklar takımının önderliğinde, ikinci yarısı da 5-3 bitti maç sonucu olarak. Kaptan Volkan yanımızda. Sihirli Ayaklar bu sezon ilk maçına çıktı. Kaptan Volkan, neler düşünüyoruz? Yeni transferler, iyi skor.
İlk maçımızdı. Güzel oldu, iyi netice aldık. Takımımıza katılan yeni arkadaşlar var. Hepsi çok iyiler. Bundan sonra daha iyi olacağız. Arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Hemen onlara da dönelim. Yeni transferlerden Serkan Hocam, ilk galibiyet, ilk maç, neler düşünüyorsunuz?
Vallahi iyiydik herhalde. Ben 11 aydır ilk defa top oynuyorum. Kilo da aldık tabii. Yıllarca top oynadık ama eski günler geride kaldı.
Yine güzel oynadınız orta sahada.
Bakalım yavaş yavaş alışacağız işte. İlk defa oynuyoruz tabii arkadaşlarla.
Hı hı.
İnşallah alışacağız yavaş yavaş.
İnşallah. Aydoğan, 3 gol, 1 asist, neler düşünüyorsun? Bugün maçın yıldızı sensin.
Yeni transferlerle daha iyi olduk. İleride daha iyi başarılar yapacağız ama bu ilk maçın anısına abim askerden geldi.
İnşallah.
Onun için bütün goller. Teşekkür ederim. RakipBul hoş geldi.
Çok teşekkürler, çok sağ olun. İrfan Hocam, uzun süre sonra topu unuttun dediler ama güzel kurtarışlarınla yine harikalar yarattın. Planjörlerinle neler düşünüyorsun?
Kazanılması gereken bir maçtı. Kazandık. Yolumuza devam ediyoruz. Ben geçen seneki arkadaşlar gibi yabancı dil kullanmayacağım. Biz buradayız. Herkesi bekliyoruz. Bu kadar.
Teşekkür ederim hocam, sağ olun. Kulin Kazım geçen sezon, bu sezon yine kafa golünle ağları sarsın Kemal'cim, neler düşünüyorsun?
Ya yeni sezon işte iyi başladık. Yeni takım, iyi kadro, başarılı olacaktır. Bakalım, görelim.
İnşallah başarılar diliyoruz Sihirli Ayaklar takımına.
Sağ olasın. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.